Bir ilk 15-20 dakikalık bir etkili başlangıç, erken gol. Bölüm bölüm biraz daha bugünkü maçta kopuk kopuk iyi oyunlar vardı diye konuştuk. Tabii olmayan oyuncular onların yerine oynayanların yerini dolduruşu, Gaziantep takımının enteresan bir rahatlıkta oynuyorlar. Ama belli oyuncuları da hani çizgi üstü. Nasıl toparlarsınız siz kendi pencerenizden hocam?
Ya maçın favorisi Fenerbahçe'ydi. Kazandı. Son 10 maçta 9 galibiyet.
11'de 10 oldu hocam.
Şimdi düşünebiliyor musun?
11'de 10. Bir beraberlik.
Bir beraberlik, yani bu kadar istikrarlı giden bir Fenerbahçe var. İç sahada oynuyor. Seyircisiyle zaten son haftalarda hem stadı dolduruyor hem o güçlü oyunda en büyük etkilerinden biri o seyircinin yarattığı ambiyans.
İyi dolduruyor, evet.
Diğer taraftan Gaziantepspor. Gaziantepspor bu sene deplasmanda bir tek kimi yenmiş? Çaykur Rizespor'u yenmiş.
1-0.
Çok kötü, çok kötü bir grafiği var.
1-0. 1-0 mı?
1-0'dı.
Bir tek onu yenmişler. Yani iç sahada bir iki tane maçı kaybetseler şu anda düşme potasında bir Gaziantepspor var. Şimdi maçtan önce maçın favorisi Fenerbahçe'ydi. Tabii ki o dediğin gibi o sekansları, bölümleri Gaziantep oynamaya çalıştı. Ama oyunun genelinde baktım Fenerbahçe'de İsmail Kartal'la beraber daha böyle sürdürülebilir bir oyun var. Daha bu dengeli oyun ne yapıyor? Evet, bugün pozisyon da verse rakibine zaman zaman ama az pozisyon veriyor.
Az pozisyon.
Daha çok pozisyona giriyor. Esas İsmail Kartal geldikten sonra kısa dönemde tabii ki bir şekilde orada pragmatik bir yaklaşımda olmasa, işte o zaman konuştuk hem Kayseri Kupa maçı hem aynı şekilde konferans kupasında oynadığı maçlar. Yani orada istenen seviyede olmasa ne yaptı ama biliyor musun İsmail Kartal? Bazı kronikleşmiş sıkıntıları vardı Fenerbahçe'nin. Neydi? Yani çok pozisyon üretemen, rakibe pozisyon veren, oyun dengesizliği vardı. Bir de en önemli oyunculara bağımlı bir oyunu vardı değil mi Fenerbahçe'nin?
Evet.
Şimdi bu kadar oyuncu eksik değil mi? Ya Ozan, şimdi bak Ozan'ı, Mesut'u, onlar kadrosu saymıyorum.
Tabii hem de hep ilk 11 oyuncusu hepsi.
Ya son haftalarda formda Crespo yok diyorsun değil mi? Kim yok diyorsun.
Kim?
O omurganda çok önemli.
Osayi Samuel.
Bak şimdi omurgandaki en önemli iki tane oyuncu yok diyorsun.
Tabii.
Osayi yok diyorsun. Samuel yok diyorsun. Bakıyorsun ya bir P planı solak bir stopere oynatırım diyorsun. Zalai yok diyorsun. Yani şimdi bu yokluklar arasında yine bir 11 sahaya çıkıyor Fenerbahçe'de. Herkesin rolleri tanımlanmış. Herkes saha içi konumlanmalarını biliyor. Top ayağındayken de Fenerbahçe, top hücumdayken de. Tabii ki bunu böyle bu sonradan gelip bir antrenör olarak İsmail Hoca'nın eli değmesi hem bu oyuncuların özellikle tartışıldığı bir dönemde. Bak tribünlerden işte oyuncular yuvarlaması, yönetime lafların edildiği bir dönemde bir antrenör olarak bu işe gelmesi, soyunması, o krizi kısa zamanda çözmesi, tekrar bu seriyi yakalaması Özellikle İsmail Kartal adına çok önemli tabii.
Doğru.
Çok başarılı bir grafik.
Hocamla da onu konuştuk.
Tekrar tekrar Fenerbahçe'yi bir hedef de olsa, şimdi Fenerbahçe'yi ikincilik hedef var. Ne? Şampiyonlar Ligi ön eleme oynayacak. Şimdi Fenerbahçe şampiyonluk hedefi yok. İkincilik hedefini bu kadar oyuncuyu ikna etmek, tekrar onlardan performans almak kolay iş değil. Yani bitti denirken Fenerbahçe'yi tekrar başarılı bir performans grafiğine oturtmak İsmail Hoca için yani tebrik etmek gerekir İsmail Hoca'yı. Önemli. Yani kendisine bir şans verildiğinde bir insan bir şansı sürdürebilmesi için mutlaka başarılı olması gerekir. Bunu da doğru bir şekilde İsmail Hoca sağladı. Yani şans geldiğinde bu şansını da Fenerbahçe adına hem kendi adına özellikle iyi kullandı.
Evet.
Bunu söyleyebiliriz. Şunu da söyleyebiliriz. Mesela İrfan Can'la ilgili özellikle İrfan Can yetenekli bir oyuncu.
Tebrik edelim bu arada. Evladı oldu.
Evet, Allah sağlıklı analı oğlu büyütsün.
Evet.
Şimdi İrfan Can performansı da daha istikrara oturması gerekir takım oyunu gibi. Yani liderliğe soyunduğunuzda bu sözsel olmayacak. İnsanlar eylem bekler saha içinde. Böyle giderse İrfan Can'la ilgili biz ne diyeceğiz biliyor musun? Her zaman bir eksiklik var, bir çiğlik var diyeceğiz. Yani olmuyor mu, oluyor mu? İki maç iyi, iki maç tekrar kötü.
Bugün hangi İrfan Can'ı göreceğiz diyeceğiz.
Tabii.
Yani çok iyi İrfan Can'ı mı, vasat İrfan Can'ı mı?
Kesinlikle Ender. Onun için eğer İrfan Can böyle bir liderliğe soyundu mu? Evet, kendi düşüncesiyle takım da zaten onu bir şekilde anahtar oyuncu, liderliğini kabul etmiş gibi oynuyor. Özellikle sağ önde oynadığında hücum setlerini oradan genelde top ayağındayken çiziliyor Fenerbahçe'nin. Bu Samuel'le de böyle ikili oynarken aynı İrfan öyleydi. Nazım'la da oynadığında. Yani buna İrfan Can'ın dikkat etmesi gerekir. Yoksa bu çok konuşulacak. Özellikle Fenerbahçe taraftarın bu kadar ona destek olduğu, güvendiği bir ortamda ve de konforlu, daha rahat oyun oynayabileceği bir kadro da var artık.
Evet.
Yani takımda çok böyle 10 numaralar değil. Neredeyse kendinin böyle direkt 10 numara profilinde Zayt geçmişte de oynasa, Mert Hakan da oynasa ama genelde çıkan kadroda esas 10 numara profilinde takımın özellikle o üst bölgede, rakip yarı alanda bütün oyuna akıl yoran oyuncu olarak bu sürekli devamlılığı sağlaması gerekir.
Tabii tabii.
Yoksa biz her zaman dediğim gibi ya İrfan Can'ı konuşacağız. Ya bir çiğlik, bir eksiklik bir yerde var. Bak bir performansı bir hafta iyi, iki hafta kötü. Bunu da karar verecek, bunu da değiştirecek olan tek insan İrfan Can.
Bence biraz temposu, yani oyunun içerisindeki sürekliliğini artırması gerekiyor.
Peki.
Yani bakıldığı zaman oyunun belirleyici oyuncusu bir kere. Fenerbahçe'nin de yani geçen hafta da baktığımız zaman 1-0'dan sonra çok telaşlı hücumları oldu. Oyun kontrolü varmış gibi görünüyor ama aslında kontrol kaybı. Çok isteğin, çok arzunun vermiş olduğu bir oyun kontrolünü çok kaybediyor Fenerbahçe ama yine pozisyon.
Niye kaybediyor? Niye kaybediyor?
Yani bir telaşlı hücuma telaşlı, yani çok pası, çok garanti paslı hücumdan daha ziyade çok çabuk bir an önce pozisyona girmenin vermiş olduğu bir oyun seçiyor.
Neden ama neden? Neden? Neden?
O oyun yapısından, ya oyuncunun yapısından alakalı.
Oyun yapısından değil. Bak şimdi eldeki oyuncular,
Ama bak şimdi İrfan Can'ı eğer konuşursak, İrfan Can bütün bu dediğim oyun sakinliğini ele alabilecek ve o takımı oynatabilecek bir oyuncu yapısı.
şimdi İrfan Can zaten öyle. Az önce set dedim, yerleştiğin set hücumunda İrfan Can'ın ayağını atacaksın. Koşu yoluna değil, Rossi'nin koşu yoluna atacaksın ilk goldeki gibi. Şimdi Fenerbahçe niye direkt hücum yapıyor? Eldeki oyuncu Gustavo oynadığında buna aynı zamanda Crespo da oynasa. Şimdi bugün düşün. Gustavo yanında Mert Hakan oynuyor. Rossi oynuyor değil mi?
Hı hı.
Ya bunlarla zaten direkt hücum yaparsın. Ya bunlarla zaten o pas yapamazsın. Yani çok fazla değil. Direkt hücum yaparsın, baskı yaparsın, pres. Zaten Fenerbahçe bunu yaptı. Yüksek şiddetli presler yaptı, direkt hücumlar yaptı, oyunlar oynadı. Seti neyle oynarsın? Topu ayağına aldığı zaman İrfan Can'la oynarsın.
Mehmet Hakan'la da oynarsın, Gustavo ile de oynarsın.
Yani onunla oynarsın. Mert Hakan'la Gustavo ile oynayamazsın.
Ya ben şunu anlatmak istediğim şuydu.
Onlar başka beceri. Şimdi set hücumunda başka bir klaslık, başka beceri ister.
Benim anlatmak istediğim şuydu Reha Hocam. Yani Fenerbahçe
Gustavo öyle oyunu kuracak, edecek. Mesela Sosa var bench'te. Ondan apayrı profilde bir oyuncu. Sosa ile geçen sene işte o yakaladığın Emre Belözoğlu bölümünde herkes top ayağında 10 numaralarla oynarsın. Gustavo ile farklı oyun oynarsın Mert Hakan'la. Yani İrfan Can orada tek anahtar oyuncu gibi. Zaten o set hücumunda başarılı bir şekilde oynuyor. Bir tek istikrarı sürdürmesi gerekir.
Peki Gürcan'a da sorayım. Çünkü 7 maçlık bir seri yakalayan İsmail Kartal ve Fenerbahçe'si var. 11'de 10 yaptı. İşte hafta içinde Jorge Jesus'la geçti. Bütün bir hafta. Gazete manşetlerine yansıyan bizim Ahmet Selim, Ali Bey'in, başkanın oraya gidişini de verdi.
İlk veren de tebrik ederim.
İlk veren oldu. Evet.
Evet.
Zor aslında bu atmosferde motive olup bu seviyeye getirmek takımı.
O son etkendir bence. Senin dediğin doğru. Atmosfer bir. İkincilik yarışındasın.
Tabii.
Kazanman lazım. Rakibin daha oynamamış. İki, öyle veya böyle puan kaybettiğinden Trabzonspor şampiyon olacak. Yani camialar arasında geçtiğimiz hafta çok gereksiz gerilimler çıktı. Gene laflar atılıyor birbirine.
Bir şey söyleyeceğim. Yeri kazdılar diyor. Penaltı noktasını mı kazdılar?
Evet.
Öyle mi? Aa, Bilik olayı yaşanmış. Onu görmedim ben, kaçırdım.
Şey ondan çıktı tartışma.
Öyle mi?
Tabii. O penaltıdan sonraki tartışma.
Ha.
Yani Gaziantepsporlu oyuncu o yüzden sarı kart gördü.
Ha, neden yeri kazdılar bilmiyorum. Fair play olmalı diyor. Bakalım bize gelecek mi o görüntü? Enteresan. Ayağı çünkü destek ayağı burkuldu böyle.
Yok, topun konulduğu yer kazıldı.
Ha, bilmiyorum.
Oraya destek ayağa gelmiyor da o kötü vurdu.
Enteresan.
Hiç oraya şey yapmasın Serdar.
Evet, kötü vurdu. Ha.
Bahane olmasın ama orada itiraz sırasında bir Antepli oyuncu çaktırmadan böyle dipliyordu şeyi <laughs> penaltı noktasını.
Bir nümayiş oldu orada. Allah Allah, ben onu kaçırmışım o sırada.
Ferdi fark edip koşarak geldi, müdahale etti. Orada bir arbede çıktı, gerilim çıktı ondan sonra.
Ben bunlar niye birbirine girdi falan diye düşünüyordum.
Ferdi çok uzaktan pozisyonu nasıl gördü orayı, değil mi? Bayağı uzaktı ve kalabalıktı. Görünmüyordu o beyaz nokta. Ferdi uzaktan bayağı gördü orayı.
Yok yok, Ferdi en yakındı.
Öyle mi? Koşarak geldi çünkü oraya.
Tabii tabii. Tabii tabii çok yakın. Hemen ceza sahasının dışındaydı. Bir baktı pozisyonu gördü. Hemen koşarak geldi. Sonra İrfan geldi falan.
3-4 kart çıktı o pozisyonda.
Tabii 2 Antep'li önce bir de İrfan'a çıktı.
İtirazlar. Evet.
Şeyi anlatıyordun İsmail Hoca'yı.
Orada kart. Bir işte Fenerbahçe puan kaybetse Trabzonspor bugün şampiyon olacaktı.
Evet, o önemli bir baskı.
O tribünlerin kendi gerilimiydi. Takıma verdiği. Maçın gerilimi. 3. Erol Hoca bir yıl sonra Kadıköy'e geliyor. Yani o da öyle veya böyle kaybetmek istemeyecekti. Bilmiyorum Reha Hocam veya Hamdi Hocam arada girdi mi? Mesela şeye oyun kurdurmadılar Serdar'a. Top aldırmadılar yani orta sahaya yaklaştırdılar.
Tabii tanıyor. Onun bir etkisi var.
Ben bilmiyorum katılır mısın Reha Hocam? İrfan'daki hakikaten o etkisizlik o sahanın yokluğundan bence. Çünkü takımın kendi içindeki ezberleri de gitmişti. Yani Osayi bir ezber, Crespo bir ezber. Mesela Gustavo yanlış bilmiyorsam ikinci yarıdaki ilk 11.
Tabii tabii.
Çok uzun süre ilk 11.
Tabii yani maç eksiği var.
Tabii canım tabii. Ama kötü oynamadı. Kötü oynamadı.
Katılıyorum ben de aynı.
Maç eksiği var. İşte maç kondisyonu zayıf. Yani ister istemez etkilenecektir. Tisserand zaten saatli bomba. Yani geçen seneden beri öyle bir özelliği var arkadaşın.